Efendim Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Umut ve tabii ki hemen hemen her gün olduğu gibi şöyle bir finansal piyasaları yorumlayacağız. Sizden gelen sorularınızı alacağız ve bunları da elimizden geldiğince kısa süre içerisinde ve yeterli düzeyde de cevaplamaya çalışacağız. Şimdi Borsa İstanbul'daki geri çekilme hareketi dün de devam etti. Yalnız çok kritik bir destek seviyesine geldik. sekiz bin sekiz yüz doksan, hatta bugün belki sekiz bin dokuz yüz seviyesi bile olabilir. Çünkü bu seviye yedi bin iki yüzden gelen yükselen trendin desteği. Dolayısıyla artık Borsa İstanbul bu hafta itibariyle, bakın altını çiziyorum, bu hafta için yaşanan bu geri çekilme hareketleri devam edecek mi? Yoksa yeterli düzeyde kalıp, yani mevcut bu haftaki geri çekilme hareketi artık bundan sonra yeterlidir deyip tekrar yönünü yukarı doğru döndürecek seviyesine geldik. Burası sekiz bin sekiz yüz doksan. Şimdi zaten sekiz bin dokuz yüz on seviyesinde kapatan bir Borsa İstanbul var. Yani kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer sekiz bin sekiz yüz doksan gibi kritik bir destek seviyesi aşağı doğru kırılırsa Borsa İstanbul için şunu biz anlayacağız. Tabii ki kırılmadan kastım minimum bu destek seviyesinin altındaki iki günlük kapanış. O zaman biz net bir şekilde şunu yorumlamaya başlarız. Evet, sekiz bin sekiz yüz doksan seviyesinin altında fiyatlamalar var. Dolayısıyla Borsa İstanbul dokuz bin dört yüz elli direnç seviyesini, yani zirve seviyesini test ettikten sonraki başlayan düşüş hareketinde hala iştahlı. Bu bakımdan dolayı döneceğim ve grafiğe bakacağım ve diyeceğim ki değerli yatırımcılar, sekiz bin sekiz yüz doksan seviyesinin altındaki iki gün, iki günlük kapanış gerçekleşti. Yani şu anda bir negatif senaryo çiziyorum. Ve böyle bir negatif senaryonun oluşması durumunda diyeceğiz ki sekiz bin yedi yüz kırkı tekrar ara destek olarak takip edeceğiz ama sekiz bin sekiz yüz doksanların altındaki kapanışlarda kısa vadedeki, altını çiziyorum kısa vadedeki kelimesinin, ana destek bölgesi sekiz bin altı yüz sekiz bin beş yüz seviyeleri olabilir. Ama bunun yanında şu anda hala sekiz bin sekiz yüz doksan olarak tabir ettiğimiz kritik destek seviyesinin üzerindeyiz. Bugün ben mesela yatay ama pozitif bir açılış bekliyorum ve böyle bir unsur söz konusu olursa da bir miktar yukarı doğru hareketler ve fiyatlamalar söz konusu olabilir. Eğer bu tarz bir fiyatlama olacaksa, yani buralar destek seviyesi olarak çalışacaksa, o zaman da mutlaka dokuz bin otuz seviyesini çok yakından izlemek gerekiyor. Çünkü burası sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu direnç seviyesi. Buranın üzerine atarsak yeni bir turda dokuz bin yüz elli hatta dokuz bin üç yüzlere kadar hareket görebiliriz. Ama dünkü videoları, analiz videolarını izleyenler çok net hatırlayacaktır. Yeni rekorlar için mutlaka ama mutlaka Borsa İstanbul'un dokuz bin üç yüz seviyesinin üzerine oturması ve yerleşmesi gerekiyor ki dokuz bin altı yüz kırk dört ve yukarılarda da dokuz bin dokuz yüzlere kadar yükseliş hareketlerin devam etme potansiyeli bir hayli güçlensin kısa vade itibariyle. Dolayısıyla bugün sekiz bin sekiz yüz doksan seviyesinin üzerinde mi kalacağız? Yoksa bu destek seviyesi kırma noktasında iştahlı bir Borsa İstanbul olacağız? Tamamen ben buna odaklandım. Bence siz de buna odaklanın. Çünkü oldukça kritik bir destek seviyesine artık geldik. Şimdi e, Merkez Bankası'ndan dün e, özellikle de Reuters'tan geçen bir haberde e, zorunlu karşılıklara ilişkin bir adım e, atıldı. Tabii ki burası teknik bir konu. Ben bu teknik konuyu size açıklayıp da zamanınızı almak istemiyorum. Direkt sorularınıza geçeceğim ama bunu neden anlatıyorum? Çünkü bankacılık endeksini ciddi anlamda etkiledi. Bu adımın sonucu şu. E, mevduat faizlerinin yukarı doğru e, hareket etmesi. E zaten bankalar kredi veremiyor. Daha doğrusu kredi verme noktasında da istekli değiller, iştahlı değiller. E dolayısıyla parayı veremiyorsun ama topladığın paranın maliyeti artacağı için bu bankaların kar marjlarında bir baskılanma unsuru olarak karşımıza çıkabilir. Bu anlayış sebebiyledir ki bankacılık endeksine şu an bakıyorum dün yüzde üç nokta dokuz seviyesinde kapattığını görüyoruz. Hatta genel itibariyle Akbank olsun, Garanti olsun, işte İş Bankası, Yapı Kredi olsun net bir satış baskısı altında kaldı. Yani dün bankacılık sektöründeki geri çekilmenin sebebi Merkez Bankası'nın bankalara gönderdiği zorunlu karşılıklara ilişkin bildirgeydi, bildirimdi. Bunu da net bir şekilde not olarak söyleyelim. Bugün A B D cephesinde üretici fiyat endeksini yakından takip edeceğiz. Çünkü iki gün önce açıklanan TÜFE, yani bir diğer unsur hem manşet hem de çekirdek enflasyon beklentilerin aksine yukarı doğru bir harekette bulundu. Yani beklentinin üzerinde gelmesiyle beraber şu anda aracı kurumlara bakıyoruz. Özellikle de küresel çapta Fed'in faiz arttırım döngüsünü Temmuz ayına doğru sarkıtmaya başladılar. Burası da önemli bir unsur. Bugünkü üfe verisini de yakından takip edelim derim. Şimdi gelelim hiç zaman kaybetmeden şöyle yaklaşık dört buçuk dakikalık bir piyasa analizinden sonra e, sizin sorduğunuz hisseleri. İlk etapta C W Enerji'ye bakalım. E, şu anda e, bakıyorum da yani iki yüz seksen üç elli seviyesi bizim için önemli. Ve bu seviyenin altında bir e, fiyatlamayla kapatan e, bir hisse olduğunu görüyorum ama tabii ki e, buradaki kapatma öyle çok kuvvetli değil. Yani iki yüz seksen üç buçuklardan çok ciddi bir yukarı doğru uzaklaşma yok ama takip edelim. Bunun altında kaldığımız sürece aşağı doğru fiyatlamalarda şöyle ara direnç olarak iki yüz yetmiş bir buçuk seviyesi takip edilir ama altını çiziyorum, ara, ara destek iki yüz yetmiş bir buçuk. Dolayısıyla iki yüz seksen üç buçukların altında kaldığım sürece iki yüz yetmiş bir buçuk ama ana destek olarak da şöyle bakıyorum iki yüz elli sekiz altmışlara kadar, iki yüz elli sekiz yetmişlere kadar geri çekilme ihtimali söz konusu olacaktır. Bununla beraber diyelim ki iki yüz seksen üç buçukların üzerine attı.
Burada yükseliş hareketinin en azından tepkinin daha da bir kuvvetlenmesi için, bakın dikkat edin, tepki diyorum. Tepki hareketinin daha da kuvvetlenmesi için iki yüz doksan seviyesinin yukarı doğru aşılması gerekiyor. Değerli takipçiler, değerli yatırımcılar, böyle bir unsur söz konusu olursa üç yüz dört ve üç yüz yirmi dört buçuklara kadar yükseliş hareketi devam edebilir. O bakımdan dolayı iki yüz doksan önemli bir teknik seviyedir kısa vadede ama orta vadeli bir analiz, yani kısa vadeden uzun, orta vadeden kısa gibi düşünün. iki yüz yirmi dört buçuk seviyesi üç yüz yetmiş beşlerden gelen alçalan trend direnci olduğu için çok önemli. Bu, burası geçilmediği sürece de mevcut durumdaki yükseliş hareketleri tepki olarak değerlendirilmesi gerekiyor. C W'deki durum bu. Şimdi geçelim bir başka sorunuza. Yine bir enerji şirketi Europower Enerji. Şimdi Europower Enerji gerçekten e, net bir e, düşüş hareketi içerisinde. Yani e, iki yüz sekiz elli seviyelerinin, yani iki yüz sekiz buçukların test edilmesinden sonra düşüş hareketinin devam ettiğini görmekteyiz. Ben burada artık takip ettiğim en kritik seviye iki yüz elli dört ile iki yüz elli bir bölgesi. Zaten iki yüz elli dört doksanda kapatmışız. Dolayısıyla iki yüz elli bir kritik bir e, destek seviyesi olacak. iki yüz elli dörtler aşağı doğru kırılırsa iki yüz elli bir potaya girer ama özellikle de iki yüz elli birin aşağısında satış baskısının sertleşme ihtimalini göz ardı etmeyin. Böyle bir unsur olursa yüz otuz dokuz yirmi desteğine kadar, hatta onun altında daha da negatif bir senaryoda yüz yirmi altılara kadar düşüş hareketinin görülme ihtimali bile doğar. yüz elli bir desteği bu kadar önemli bir seviye. Bunun yanında yükseliş marjı noktasında iki tane teknik seviye vereceğim size. Bunlardan bir tanesi yüz altmış bir seviyesi. Yani yüz elli dört doksanda kapattık. Yukarı doğru sekersek ilk etapta yüz altmış birlere bakarım. Ama yüz altmış birlerin yukarı doğru aşıldığı bir senaryoda ise yüz altmış altı ve yüz yetmiş beş seviyelerini yakından takip etmek lazım. Aynı C W'da dediğim şeyi burada da söyleyeceğim. yüz yetmiş beşlerin altındaki her yükseliş hareketini tepki olarak okumak gerekiyor. Yani buradan çıkarım şu: yüz yetmiş beşler kırılmadığı sürece aslına bakarsanız iki yüz sekiz buçukların test edilmez, edilmesinden sonraki düşüş hareketinin devam ettiğini net bir şekilde söyleyebiliyorum. Şimdi çok kısa Tofaş analizine bakalım. Tofaş'ta yön hala yukarı, güzel duruyor. Ee, özellikle de şunu size söylemek istiyorum. Yani Tofaş'ta iki yüz altmış yirmi seviyesinin, yani iki yüz altmış lira yirmi kuruş destek seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı, ama mevcut durumda yükseliş hareketinin devam etmesi için de iki yüz yetmiş üç kırkların aşılması gerektiğini net bir şekilde söyleyeyim. Yani eğer iki yüz yetmiş üç kırklar aşılır ve üzerinde minimum iki günlük kapanışlar görebilirsek yön tekrar iki yüz doksan iki kırk ve e, üç yüz bir seviyelerine kadar hareket devam eder. Özellikle de iki yüz doksan iki kırkların üzerindeki fiyatlamalar oldukça önemli. E, bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ama oldu ya, az önce bahsettiğim kritik destek seviyesi, yani iki yüz altmışlar Aşağı doğru geçilirse değerli takipçiler, e, şunu size net bir şekilde söyleyeyim. iki yüz elli dört ve hatta daha da kritik iki yüz kırk altı altmışlara kadar da düşüş hareketi var. Ama iki yüz altmışların üzerinde, iki yüz altmış otuz desteğin üzerinde kaldığımız sürece yönü hala yukarı okumak gerekiyor. iki yüz yetmiş üç kırk kırılırsa da iki yüz doksan ikilere kadar ve üç yüz dörtlere kadar atak hareketlerin devamı beklenebilir. Şimdi Sabancı Holding'e şöyle çok kısa bir şekilde bakalım. Sabancı Holding'de bir miktar geri çekilme hareketlerinin olduğunu görüyoruz. Normal ama şöyle bakıyorum da kapanış yetmiş sekiz on olmuş. yetmiş sekiz buçuk seviyesinde altında kapatmışız. Yani, ee, şöyle yetmiş sekiz doksanlar yukarı doğru geçilmediği sürece kısa vadede yön bir miktar daha aşağı olabilir ve bu noktada da açıkçası yetmiş altı yirmi ve yetmiş dört otuzlara kadar düşüş hareketi söz konusu olabilir. Sabancı Holding'deki durum bu. Ama yukarı doğru fiyatlamalar yeniden başlıyor olabilir diyebileceğimiz seviye ise net rakam vereyim size seksen bir. Mutlaka seksen birlerin aşılması lazım. seksen birleri aşan bir Sabancı Holding'de seksen üç yetmiş, hatta buralarında kırılması daha da kuvvetli bir alım dalgasını başlatabilir. Böyle bir durumda da seksen yedi yetmişlere kadar yükseliş hareketi devam edebilir. Kısaca şunu söylüyorum. seksen bir yukarıda, yetmiş altı yirmi aşağıda. Bu band sıkışma bandıdır. Burası kararsızlık bandıdır. Bandın kırıldığı yöne doğru hareketler hızlanabilir. Fiyatlamalar derinleşebilir. Şimdi geçelim çok hızlı bir şekilde Aygaz'a. Şimdi Aygaz'da şöyle bakıyorum da yüz yetmiş bir on seviyesinin test edilmesi ya da en azından yaklaşmasından sonra bir satış baskısı oluşmuş. Kuvvetli, dün itibariyle kuvvetli bir satış baskısı oluşmuş. Şimdi buradaki satış baskısından sonra yüz elli dokuz seksen desteğini bir kere yakından takip edelim. Çünkü bu destek seviyesi kırılırsa değerli yatırımcılar, e, size net olarak şunu söyleyebilirim. yüz elli dokuz seksenlerin aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda yüz elli üç otuz yüz elli bir bölgesine kadar satış baskısının devam etme ihtimali oluşabilir. E, dolayısıyla yüz elli dokuz seksenlerin üzerinde kalması pozitif ama bu destek seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece de yönü hala ben yukarı okumaya devam ediyorum. Ve yüz yetmiş bir on direnç olarak takip edilecektir ama yüz elli dokuz seksenlerin üzerinde kaldığımız sürece yüz yetmiş bir onların aşılma ihtimali bence kuvvetli. Böyle bir senaryoda da yüz seksen beş kırklara kadar da yükseliş hareketi tetiklenebilir. O bakımdan dolayı yüz elli dokuz seksen gerçekten oldukça kritik bir, e, destek seviyesi, umarım üzerinde kalır. Şimdi geçelim Kardemir D'ye. E, ya dün ya da e, bir önceki gün, yani e, salı günü konuştuğumuz bir e, hisse olduğunu hatırlıyorum. Yani bu hafta kesin konuştu, bu hafta içerisinde kesin konuştuk. Şöyle bir şey demiştim. E, on üçlerden gelen bir yükselen trendim var ve bu trendin güncel değeri de yirmi dört yetmişlerden geçiyor. yirmi dört altmış seviyelerinden geçiyor. Buranın üzerinde kaldığımız sürece yönü yukarı okumak gerekiyor dedik. Bakıyoruz kapanışa dün yirmi dört yirmi iki. Bugün Mutlaka yirmi dört yetmişlerin yukarı doğru aşılması gerekiyor. yirmi dört yetmişler yukarı doğru aşılmazsa değerli takipçiler, yirmi üç yirmilere kadar baskılanmanın devam etme ihtimali var. Zaten yirmi üç yirmi çok kritik, kırılırsa hani yirmi bir yirmi ve on sekiz yetmişler potaya girebilir. Şu anda burayı konuşmak için erken. yirmi dört yetmişin altında kapanış yapmaması gerekiyor bugün itibariyle. Tekrar bir yönün yukarı doğru dönmesi gerekiyor ama yirmi dört yetmişin altında kaldığımız sürece az önce de bahsettiğim gibi kısa vadede yirmi üç yirmilere kadar fiyatların baskılanma ve ezilme ihtimali var. Bunun yanında az önce bahsettiğim pozitif senaryo üzerinde yirmi dört yetmişlerin üzerindeki fiyatlamalarda ise şöyle bakıyorum yirmi beş seksen ve e, yirmi altı buçuklara kadar da bir atak hareketi net bir şekilde görülebilir. Özellikle de yirmi altı seksen gerçekten önemli bir seviye. yirmi altı buçuk yirmi altı seksen bölgesi önemli. Buranın aşılmasıyla beraber evet artık düşüş tehdidi ortadan kalktı. Yeniden yön yukarı döndü diyebiliriz. Ama ilk etapta yirmi dört yetmişlerin artık yukarı doğru aşılması ve orada kalıcılık sağlamasını beklemek gerekiyor. Şimdi geçelim bir diğer hisseye, mavi.